Merhaba arkadaşlar. Enfizik'ten hepinize selamlar, sevgiler. Evet, atışlar konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Atışların içinde bugün neyi işleyeceğiz? Bugün düşey atış hareketine geçeceğiz arkadaşlar. Düşey atış hareketleri dediğimiz hareketler nelermiş? Bunları inceleyeceğiz. Hemen bakalım bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, düşey atış hareketlerini ikiye ayıracağız. Yukarıdan aşağıya düşey atış ve aşağıdan yukarıya düşey atış olarak düşey atış hareketlerini ikiye ayırıyoruz sevgili gençler. Evet, sayfamızı geçebilirsem. Evet, hemen birincisiyle başlıyoruz. Yukarıdan aşağıya düşey atış hareketi. Arkadaşlar, bu bizim çok da aşina olduğumuz bir konu. Serbest düşmenin hemen hemen aynısı. Serbest düşmede cismi ilk hızsız bırakıyorduk. Yani şu kalemin kapağı diyelim ki hani böyle parmaklarımızın arasından cismi bırakıyorduk arkadaşlar. Parmaklarımızın arasından cismi bırakıyorduk. İlk hız vermiyorduk. Bu serbest düşmeydi. Ama şimdi belli bir ilk hız vererek belli bir hızla atıyorum arkadaşlar. Belli bir yükseklikten belli bir ilk hızla attığımız cismin sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yapmış olduğu hareket. Zaten ne demiştik? Hava sürtünmesini önemseyeceğimiz tek konu limit hız. Hava sürtünmesi konusuydu. Onu işledik zaten. Onun dışındaki bütün atış hareketlerinde hava sürtünmelerini ihmal ediyoruz dedik. Evet, M kütleli bir cismi V0 hızıyla belli bir yüksekten attık arkadaşlar. Burada cisme etki eden net kuvvet yine nedir arkadaşlar? Cismin ağırlığıdır. Etki eden net kuvvet yine cismin ağırlığı. Öyleyse cismin ivmesine bakalım arkadaşlar. Cismin ivmesi için A eşittir F net bölü M desem. F net yerine de yine cismin ağırlığı mg'yi yazalım. Mg bölü M. Bakın A buradan yine neye eşit oldu arkadaşlar? G'ye eşit oldu. Öyleyse yukarıdan aşağıya düşey atış hareketinde de yine cismin ivmesi yerçekimi ivmesine eşittir. Ve yerçekimi ivmesinin etkisiyle cisim hangi hareketi yapıyor arkadaşlar? Aşağı doğru düzgün hızlanan doğrusal hareket. Bu sefer ilk hızlı düzgün hızlanan doğrusal hareket. Evet, hemen şöyle Kıyaslamalarımızı yapalım sevgili arkadaşlar. Hareketteki denklemleri yazalım. O denklemleri düşey atışa, yani yukarıdan aşağıya atışa çevirelim sevgili arkadaşlar. Evet, V0t artı 1 bölü 2 AT kare harekette bize neyi veriyordu? X, yani aldığı yolu veriyordu. Burada ben X'i neye çevireceğim? Atıldığı yüksekliğe çevireceğim arkadaşlar. H. H eşittir V0t artı 1 bölü 2 G T kare. Burada G yerine de 10 yazdığımız zaman H ne gelecek arkadaşlar? V0t artı 5t kare. Sevgili arkadaşlar, burada ben şunu mutlaka bilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buradan soruları çok pratik bir şekilde çözeceğiz. Şimdi bu H cismin atıldığı yükseklik. V0t artı 5t kareye eşit. Burada arkadaşlar bu formülün içine t eşittir 1 saniye yazdığımız zaman, bakın t yerine 1 yazdığımız zaman ne olur? V0 artı 5 olur arkadaşlar. Bu kime eşit? H'a eşit. V0 artı 5 eşittir H. Yani o zaman ben cismin almış olduğu H yolu için şunu söyleyebilir miyim? Her bir saniyede hızının 5 fazlası yol alır. Her bir saniyede o andaki hızının 5 fazlası yol alacak arkadaşlar. Sorularda bunu çok güzel bir şekilde açacağız, göreceğiz. Lütfen bunu şöyle bir kenara, aklınızın bir kenarına alın arkadaşlar. Gerçekten pratik sağlayacak bize. Hemen geliyoruz hız denklemlerine. Harekette düzgün hızlanan doğrusal harekette V son eşittir V0 artı AT idi. Burada da V son eşittir V0 artı G çarpı T diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın burada da ne yapıyorum? Burada da ne yapıyorum? Şuradaki V son eşittir V0 artı G çarpı T'yi bakın şuraya aldığımda V son eksi V0 eşittir G çarpı T'dir. Bu V son eksi V0 dediğimde kime eşittir arkadaşlar? Hız değişimine eşittir. Hız değişimi G çarpı T. Yani 10T dersem arkadaşlar delta V'ye hız değişimi onar onar. Yani hız artışı onar onar olan bir hareketten bahsediyoruz sevgili gençler. Bu ikisi bize sorularda çok pratik sağlayacak durumlar.
Düzgün hızlanan doğrusal harekette cismin son hızının bir de hangi ifadesi vardı arkadaşlar? Yola bağlı ifadesi vardı. Şu zamana bağlı ifadesi. Yola bağlı ifadesini de hemen yazalım. Atış konusuna çevirelim. V son kare eşittir V0'ın karesi artı 2 A yerine G yazıyorum. X yerine H yazıyorum. V0'ın karesi artı 2GH diyeceğiz sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Bakalım grafiklerimize. İlk hıza sahip olan bir cismin yapmış olduğu düzgün hızlanma hareketinden bahsediyoruz arkadaşlar. Öyleyse VT grafiğini çizelim hemen. Düzgün hızlanma hareketi. Ben nereyi sıfır noktası kabul edeyim arkadaşlar? Cismin atıldığı noktayı referans noktası kabul ediyorum. Neden atıldığı noktayı referans noktası kabul ediyorduk? Genelde ÖSYM'nin kabulü bu şekilde olduğu için arkadaşlar. Yoksa yere düştüğü noktayı da referans noktası kabul edebilirsiniz. Evet, hemen cismin atıldığı noktayı referans noktası kabul ederek grafiklerimizi çizelim. Atıldığı nokta şuradan attım. Öyleyse hareket nerede gerçekleşiyor? Benim attığım yerin aşağı kısmında. Şöyle yere düşecek cisim. Attığım noktanın alt kısmında hareket edecek. O yüzden grafiğin nerelerini kullanacağım? Alt kısımlarını kullanacağım arkadaşlar. Belli bir ilk hızı var mı? Var. Evet, hemen şuraya V0 diyelim. Belli bir ilk hızı var. Ve negatif yönde ne yapıyor arkadaşlar? Bu hızlanıyor. Şu şekilde de hızlanmayı gösterecek olursam. Diyelim ki bir saniye sonra cismin hızı V0 artı 10'dur arkadaşlar. Ne dedik az önce? Hız değişimi 10 çarpı T. Delta V eşittir G çarpı T. Yani hız değişimi zamana bağlı olarak onar onar artacak arkadaşlar burada. Öyleyse ikinci saniyedeki hızı için ne kadar süre geçti? Yine 1 saniye geçti. 1 saniyede bir 10 daha artacak. O zaman ne yazacağım? V0 artı 20 yazacağım. Bu şekilde devam edip gidecek. Yani VT grafiği doğru orantılı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. XT grafiği de bakın kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Hızlanma. İlk hızı olan bir cismin negatif yöndeki hızlanma eğrisini çizeceğim. Hızlanma eğrisi kimdi arkadaşlar? Genç K'ydı. Genç K'nın neresi lazım bize öyleyse? Aşağı kısmı lazım. İlk konumunu sıfırdan alacak olursam şu şekilde de XT grafiğini çiziyoruz.
Bu hareketin ivmesini ne bulduk arkadaşlar? Yine yerçekimi ivmesine eşit olarak bulmuştuk. Öyleyse ivmesini de eksi g olarak yuvarlak hesap 10 metre bölü saniye kare aldığımız yerçekimi ivmesini sabit bir ivme olarak alıyoruz sevgili gençler. Evet, hemen örneklerimize başlayalım. Sürtünmesiz ortamda cisim 5 saniye sonra yere çarpıyor. H yüksekliği kaç metredir demişiz arkadaşlar. H yüksekliğini bulmamızın pek çok yolu var. Her bir yolu göstereceğim arkadaşlar. Hangisini arzu ediyorsanız onunla yapın. Birinci yol. Şimdi bu cisim 5 saniye sonra yere çarpıyormuş. Şuraya bir V son diyelim. V son eşittir. Arkadaşlar son hızını nasıl bulurum? Son hızını, hani hız değişimi nasıldı? Onar onar. Yani onar onar değiştiğine göre 10 çarpı 5 50. Ben 40'ın üstüne ne koyacağım? 50 koyup son hızını bulacağım. Yani formülde V0 artı GT dediğim şey. V0 40'mış. G 10 çarpı 5. V son buradan ne gelir sevgili arkadaşlar? 90 metre bölü saniye. Peki 90'ı ben niye buldum? Bizden H yüksekliğini istiyor. Şimdi arkadaşlar ben hızı 40 metre bölü saniye olan bu cismi 90 metre bölü saniye hıza sahip olana kadar hızlandırayım. Şu hani bir şey söylemiştik ya, ben ilk yolda ondan yapacağım. Aldığı yol neydi? Her bir saniyede hızın 5 fazlası kadar yol alıyordu. Onu göstereceğim burada size. 40'tı. Onar onar artırıyorum arkadaşlar. Her bir saniyede onar onar artar çünkü. 40, 50, 60, 70, 80, 90'a kadar hızlandırdım. Niye? Çünkü son hızı 90. Peki bu aralıklarda ne kadar yol alıyormuş arkadaşlar? Hızından 5 fazla. Yani 40 ile 50 metre bölü saniye arasında hızı 40'tan 50'ye çıktığında ne kadar yol alacak? 45 metre. 50'den 60'a çıktığında hızı 55 metre. 60'tan 70'e çıktığında 65 metre. 70'ten 80'e çıktığında 75 metre. 80'den 90'a çıktığında 85 metre yol alacak bu aralıklarda ve bu aralıklarda aldığı yolların toplamı atıldığı yüksekliği verecek bize arkadaşlar. Hemen topluyoruz. 5, 325 metre yüksekliğimizi bulduk. Bu birinci yol sevgili gençler.
Çözebileceğimiz ilk yol bu. Ben bu yolu çok severim, çok kullanırım. Siz de nasıl arzu ediyorsanız şöyle böleyim. Yerimizi güzel kullanalım. Gelelim ikinci yol. İkinci yolda şu, hocam ben formülden çözmeyi seviyorum. Ben direkt formülden çözmek isterim diyen arkadaşlarımız için ikinci yol formül. H eşittir V0T artı 5T kare. V0 kaç? 40. T kaç? 5 artı 5 çarpı 5'in karesi. Ne yaptı arkadaşlar? 200, 125 topladığımızda yine 325 metre. Evet, yine aynı sonucu bulduk. Bu da ikinci yolumuz. Başka hangi yolla yaparız arkadaşlar? Atışlar konusuna girerken söylemiştik. Bir sürü yolumuz var demiştik. Bu yollardan birisi de arkadaşlar ortalama hız formülü. Ortalama hız yoluyla da çözebiliriz bu soruyu. X eşittir V ortalama çarpı T idi. X yerine ne yazacağım? H yüksekliği. H eşittir V ortalama. İlk hızı 40. Son hızı 90. 40 artı 90 bölü 2 bunun ortalama hızı. T'si kaç? 5 saniye. Öyleyse H eşittir 130 bölü 2 çarpı 5. 65 çarpı 5'ten H ne geldi arkadaşlar? 325 metre. Bu da üçüncü yolumuz. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Evet, dördüncü yolda da arkadaşlar neyi kullanacağız? Dördüncü yolda da grafikten mesela yapabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Grafik bilgisi VT grafiğini çizmekle oluyor arkadaşlar. Hemen VT grafiğini çiziyoruz gayet. Bakın hatta şöyle düştüğü yeri sıfır noktası aldım. Daha derli toplu olsun. Bu sefer de bu yoldan gösterelim. Hani illa sıfırın altında göstereceğiz diye bir şart yok. 40 olsun ilk hızı. Son hızı ne oldu? 90 oldu. Bunun olması için geçen süre ne kadar? 5 saniye. Ve bu grafik VT grafiği. VT grafiğinin altındaki alan bize neyi verir arkadaşlar? Alınan yolu verir. Yani H yüksekliğini verecek buradaki yamuğun alanı. Yamuğun alanı üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Ne oldu öyleyse? Yine 130 bölü 2 çarpı 5. Bakın yine ne buldum arkadaşlar? 325 metre bulduk. Atışlarda Önümüzde çok yol var arkadaşlar. Hangi yolu istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ezber yapmayın. İlla ki şu yolu kullanacağım diye takılmayın arkadaşlar. Sorgulayın. Biraz farklı yolları öğrenmeye çalışın. Hangi yolu seviyorsanız o yolu öğrenmeye çalışın. Sorgulamaktan korkmayın yani arkadaşlar. Hani Einstein'ın bir sözü vardır. Evrendeki en büyük ziyan sorgulama yeteneğini kaybetmiş beyindir diyor. O yüzden farklı yollar aramaktan hiç çekinmeyin. Bu sizi geliştirir. Atmasyon olmayacak tabii ki bu farklı yollar. Bir mantığa dayanması lazım. Evet sevgili gençler. Hemen şu soruya geçiyoruz. 20 metre bölü saniye hızla bıraktığımız, düşey olarak bıraktığımız cisim yere çarptığında hızı 60 metre bölü saniye oluyormuş. H yüksekliği nedir? Şimdi hemen şuradan şunu tutalım arkadaşlar. 20'den 60'a çıktığına göre hız değişimi ne kadar? Delta V ne kadar? 40. Hız değişimi nasıl oluyordu? Zamanla onar onar. Yani ben bunu 10'a da böldüğüm zaman şu sürede geçen şu 20'den 60'a hızlanması için geçen süre ne kadardır arkadaşlar? 4 saniyedir. Evet, burada cismin hızlanması için, bu hıza gelmesi için geçen süre 4 saniye. Buna G çarpı T deyip buradan da çekebilirsiniz. Ama şu şekilde artık çözdükçe pratiğiniz yerleşecek arkadaşlar. Hemen ben şu birinci yoldan yapmak istiyorum arkadaşlar. Birinci yol diyeyim. Hızı 20, 60'a kadar çıkarıyorum arkadaşlar. 30, 40, 50, 60. Bakın şu 20 ile 60'ı ben kıyaslamadan şu şekilde yazmış olsam bile buradan da yine cismin bu 60 metre bölü saniye hıza gelmesinin 4 saniyede olduğunu görürsünüz arkadaşlar. 1 saniye burada geçiyor. 1 saniye burada, 1 saniye burada, 1 saniye burada. Yani bu hıza gelmesi için toplam geçen süre 4 saniye. Bizden H yüksekliğini istemiş arkadaşlar. Hemen bu aralıklardaki aldığı yolları yazalım. Şöyle farklı bir renk alayım şuraya karışmasın. Ne diyorduk arkadaşlar? Hızının 5 metre fazlasını alır. Şu arada 25 metre aldı. Şu arada 35 metre aldı. Hani serbest düşmedeki yer değiştirme gibi arkadaşlar. 25, 35, 45 bu arada 55. Bakın zaten bu şekilde devam edip gidiyor. Bizden atılan yüksekliği istemişti. Öyleyse bunları toplarsam arkadaşlar H eşittir 25 artı 35 artı 45 artı 55. Ne kadarmış atılma yüksekliği? 160 metredir sevgili arkadaşlar. Bu birinci yol. İkinci yol nereden yapabilirsiniz?
Direkt formülden yapmak isteyen arkadaşlarım için hemen yazıyorum onu da. Hızın yola bağlı ifadesi V son kare eşittir V0'ın karesi artı 2GH. 60'ın karesi eşittir 20'nin karesi artı 2 çarpı 10 çarpı H. H buradan yine ne gelecek arkadaşlar? 3600 400 çıkardık. 3200 20'ye böldük. 160 metre. Evet. Üçüncü yolda olur arkadaşlar. Hatta onu da şöyle alayım. Yine buraya bir üçüncü yol daha alacağım sevgili arkadaşlar. Üçüncü yol olarak da T'yi 4 saniye bulduktan sonra hızın ifadesi, yolun zamana bağlı ifadesini kullanabilirim. T'yi 4 buldum zaten. V0T artı 5T kare yapabilirsiniz bu şekilde. V0 kaç? 20. T kaç? 4 artı 5 çarpı 4'ün karesi. Yine ne geldi arkadaşlar? 80, 80, 160 metre. Hatta dördüncü yol <laughs> nereden yaparız arkadaşlar? O da ortalama hızdan yaparız dördüncü yol olarak da. Zaten T'yi 4 olarak bulduk. H eşittir ortalama hız ne olacak? 60 artı 20 bölü 2 ortalama hız. Süre kaç? 4 saniye. Öyleyse ne oldu arkadaşlar? H buradan yine 160 metre geldi. Hangi yoldan istiyorsanız, canınız hangi yoldan çözmek istiyorsa onu tercih edin. Kendinize bir çözüm şekli belirleyin ama arkadaşlar. Yani belki bazen bazı sorularda bazısını, bazılarında bazısını kullanabilirsiniz. Yani bu sizin konuya hakimiyetinizle alakalı tamamen. Hocam ben mantığını kavradım, karıştırmam. Sorularda hangisini öngörüyorsam onu kullanıyorum diyorsanız, kendinizden eminseniz hepsini istediğiniz zaman istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Ne diyoruz bu soruda? K cismi, L cismi ve M cismi var. K cismi bir zeminine, L cismi iki zeminine, M cismi de 3 zeminine aynı anda düştüğüne göre bunların hızlarını kıyaslayalım demişiz. K buraya düşecek, L buraya düşecek, M de buraya düşecek arkadaşlar. Aynı anda T, T, T. Evet, şimdi bunlar aynı anda düşeceğine göre arkadaşlar ben şunu bir yazayım. H eşittir. Burada hepsinin almış olacağı yükseklik farklı. Bizim en temel hıza bağlı formülümüz neydi? V0t artı 5t kare. Bunlar aynı anda düşüyormuş. Aynı anda düştüklerine göre sevgili arkadaşlar T'ler sabit mi?
Sabit. Bu 5 de sabit zaten. Şuradaki T de sabit. O zaman benim elime ne kaldı arkadaşlar? H ile V0'ın nasıl orantılı olduğu kaldı. Doğru orantılı olduğu elimize kaldı. Hemen öyleyse şunu söyleyebilirim yani. Daha yüksekten atılan cismin daha hızlı olması gerekir. En yüksekten atılanın hızının en yüksek olması gerekir. Ya da daha fazla yol alacak olan cismin hızının daha fazla olması gerekir diyebilirim. Öyleyse kimin hızı en büyük? L'nin hızı en büyük. Sonra M'nin hızı, sonra K'nın hızı diyebiliriz. En yüksekten bu, daha sonra bu, en kısa mesafe bununki sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Evet, şu şekilde V hızıyla fırlatılan bir cisim düşey olarak bir yerden 3V ile geçiyor, bir yerden 4V ile geçiyor arkadaşlar. Bu mesafeler H1, H2. Buralarda geçme süreleri de T1, T2 olarak verilmiş. Bunların oranları soruluyor bize. Şimdi biz neyi biliyoruz sevgili arkadaşlar? Delta V'nin G çarpı T olduğunu biliyoruz. Delta V yani hız değişimi G çarpı T'ye eşit. Yani hız değişimi onar onar oluyor ama burada V cinsinden verilmiş. O zaman birinci aralıktaki hız değişimine bir bakalım mı? Şu birinci aralıkta V'den 3V'ye çıkmış. Yani 3V eksi V. 2V'lik bir değişim var birinci aralıkta. İkinci aralıkta da 4V 3V. 4V eksi 3V. İkinci aralıkta da V kadarlık bir değişim var. Bu kiminle orantılı arkadaşlar? Yerçekimi ivmesi sabit olduğuna göre bu hız değişimleri zamanla doğru orantılı. Öyleyse bu değişim için geçen süreye T dersem 2V için geçen süreye de 2T derim. Böylelikle T1 bölü T2 eşittir 2T bölü T'den kaç olur arkadaşlar? 2 olur. Evet, gelelim H1 bölü H2 oranına. H1 bölü H2'yi nasıl buluruz? H1 bölü H2 burada ben ortalama hızdan bulmak istiyorum arkadaşlar. H1 eşittir. Artık her yolu söyledik, içimizden hangisi geliyorsa. H1 için ben ortalama hızı kullanacağım. 3V artı V bölü 2 çarpı T1'e de ne dedim? 2T dedim. Şuraya da T dedim. Çarpı 2T diyorum şuraya. Ne oldu? 4V bölü 2. 2V çarpı 2T'den 4VT. H1 yüksekliği. H2 için de ortalama hızı kullanacağım arkadaşlar. 3V 4V.
3V artı 4V bölü 2 çarpı T. Ne geliyor buradan da? 7V T bölü 2 geldi. H1 bölü H2 oranını istiyor bizden. Hemen oranlayalım arkadaşlar. Oranlayalım. H1 bölü H2 V çarpı T'ler gitsin. Ne gelir? 8 bölü 7 gelecek sevgili gençler. Bu da böyle bir soru çeşidimiz. Evet, gelelim meşhur sorulardan bir tanesi, meşhur soru tiplerinden arkadaşlar. Bir binanın penceresinden düşey aşağı atılan cismin hız zaman grafiği. Bir bina var. İşte binanın penceresinden düşey aşağı doğru atılan cismin hız zaman grafiği. Hangi hızla atılmış cisim arkadaşlar? 40 metre bölü saniye hızla atılmış. Ne kadar sürede yere düşmüş? 60 metre bölü saniyede yere düşmüş. Evet, top T sürede pardon 60 metre bölü saniye hızla T sürede yere çarpmış. Pencerenin yerden yüksekliği, bakın şöyle yapalım. Yere çarpma hızı 60, ilk atılma hızı 40. Bu süreyi T olarak vermiş bize. H'ı soruyoruz arkadaşlar. Nereden bulalım? Önce bir T'yi bulalım. Biz neyi biliyoruz burada arkadaşlar? Hız değişiminin ne olduğunu biliyoruz. 40'tan 60'a çıkmışız. Öyleyse hız değişimi ne? Delta V eşittir 60 eksi 40'tan 20 metre bölü saniye. Yani hemen bakıp şöyle şuradan 2 saniyede yere düşmüştür diyebiliyoruz esasen. 20 metre bölü saniyelik bir değişim var. Öyleyse buradan T'miz ne gelir arkadaşlar? 2 saniye. Hemen yine isterseniz şöyle yapayım. Konu pekişinceye kadar 10 çarpı T, T eşittir 2 saniye. Evet, T 2 saniye. 2 saniyede yere düşmüş cisim. Bizden H yüksekliğini istiyor arkadaşlar. Ne kullanalım? Ben yine ortalama hız kullanmak istiyorum. H eşittir V ortalama çarpı T. 40 artı 60 bölü 2 çarpı T kaç? O da 2. İkiler gitsin. Ne kadarmış arkadaşlar? 100 metre pencerenin yerden yüksekliği. Ha, başka nasıl da yapabilirdiniz? Bakın 40 60 ya arkadaşlar. Bunun hız değişimini yazdığımızda 40, 50, 60 diye gider. Aralarda ne kadar yol aldığını hemen işaretleyebilirim. 40 ile 50 arasında ne kadar yol alır? 45 metre. 50 ile 60 arasında ne kadar yol alır? 55 metre. İkisini toplarsam yine ne yapar arkadaşlar? 100 metre yapar. Bu da diğer bir çözüm şeklimiz. Evet sevgili gençler.
Yukarıdan aşağıya düşey atış soruları bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Gönlünüz geniş olsun, gününüz güzel geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.